Beni onların bahçesindeki çöp barakasına götürüyordu. Teyzemin kocasıyla yolumu kaybettim ve iptal edileceğim kesin olabilir ama bir yetişkin olarak benim fikrime göre suç yetersizdi. Biz çok fakirdik, yani ben, anne babam ve kardeşlerim çok fakirdik. Babam evi terk ettiğinde çok küçüktüm. Ondan hatırladığım az şey bile onun iyi biri olmadığını gösteriyordu. Annemize vuruyordu, bize de vuruyordu. Ama yine de babam gittikten sonra annem zihinsel olarak yıkıldı. Neredeyse sürekli bakıma muhtaç hale geldi. Bu yüzden kardeşlerim ve ben sürekli birilerinin yanında kalıyorduk. Bir gün bir komşunun evinde, ertesi gün başka bir komşunun evinde. Bazen bir akrabamız bizi yanına alıyordu. Bu şekilde idare ediyorduk. Sonra ergenlik dönemine girdiğimde, babamın kız kardeşi olan bir teyzem beni tamamen yanına aldı. Beni bir anne gibi sahiplendi ama bunu hayırseverlik için yapmadı. Açık konuşalım, tamamen çıkarı için yaptı. Çünkü beni aldığında on dört yaşındaydım, ev işlerini biliyordum, yemek yapabiliyordum. Bebeğe bakabiliyordum, o zamanlar bir bebeği vardı, sadece sekiz aylıktı. Beni yanına almak tamamen işine gelmişti. Teyzemin bana karşı kocasından öylesine büyük bir kıskançlığı vardı ki. Bana evin içinde uyumama bile izin vermedi. Evin arkasında sadece çöp depolamak için kullanılan bir baraka vardı. Orada fareler bile vardı, çok fazla çöp vardı. Kapısı bile yoktu. Beni orada uyumaya zorladı. Beni kocasına yaklaştırmamak için aklımla oynadı. Bir gün gelip şöyle dedi. Amcan seni burada istemiyor. Senin suratını bile görmek istemediğini söyledi. Sadece benim hatırım için seni kabul etti, çünkü kimsen yok diye acıdım. Bu yüzden seni barakada yatırıyorum. Amcanla konuşmamaya çalış çünkü konuşursan sana kötü davranır, seni azarlar. Çok üzülürsün. Beni böyle manipüle etti ve o kadar korktum ki. Amcamın yüzüne bile bakmaya cesaret edemedim. Ona karşı aşırı bir korku hissettim. Ama bebek bana alışmıştı. Ona ben bakıyordum ve iki yaşına geldiğinde benimle uyumadan yatamaz hale gelmişti. Teyzem bunu engellemeye çalıştı ama başaramadı. Gece boyunca bebeğin ağlamalarını duyuyordum. Bazen dayanamaz ve bebeği barakaya, yanıma bırakırdı. O baraka on altı yaşındaki benim için bile uygun bir yer değildi. Daha iki yaşındaki bir çocuğun orada kalmasına nasıl göz yumdu bilmiyorum. Sonunda dayanamayıp beni evin içine, oğlunun odasına aldı. İşte olaylar o zaman değişmeye başladı. Bir gece gözlerimi açtığımda teyzemin kocasını bebeği yanımdan alırken gördüm.
Beni hafifçe dokunarak uyandırdı. Korkuyla sıçradım ama o fısıldayarak, "Sakin ol, sadece bebeği almaya geldim. Tekrar uyuyabilirsin," dedi ve bana gülümsedi. O an garip bir duygu hissettim. Sanki bir şeyi başarmışım gibi. Bana ilk kez gülümsediği için mutlu oldum. Sanki bir baba tarafından nihayet kabul edilmiş gibiydim. Ama o aslında bana başka bir niyetle yaklaşmıştı ve ben o yaşta bunu anlayamıyordum. Kafam karıştı, bunun sevgi olduğunu sandım, ona karşı hisler beslemeye başladım. Teyzem, bebeğin yiyeceklerine dokunmamı bile yasakladı. Meyve, bisküvi, yoğurt gibi şeyleri yememem gerekiyordu. Ama bazen tüm gün evde aç kalıyordum. Bir muz ya da elma yediğimde bile o fark etmezdi. Ama bir gün beni muz yerken yakaladı ve bana ağır hakaretler etti. Beni açgözlü, hırsız diye suçladı. O an bardağı taşıran son damla oldu. Ona eşyalarımı toplayıp gideceğimi söyledim, gerekirse sokakta yaşarım ama daha fazla bu aşağılanmaya katlanamam dedim. Ama o anda kocası devreye girdi ve bana sahip çıktı. Teyzeme bağırarak, "Özür dilemelisin. Bu kadar saçma şey olur mu? Bir meyve yemek suç mu?" dedi. Ayrıca bebeğin bana çok bağlandığını, benim gidersem hasta olacağını söyledi. Ve işte o an tamamen ona bağlandım. Beni koruyordu. Beni savunuyordu. Bu yüzden ona karşı hislerim daha da güçlendi. O da bu durumu fırsata çevirdi ve biz gizlice birlikte olmaya başladık. Ben onu sevdiğimi sanıyordum ama aslında bu sadece bir yanılsamaydı. O ise benden çok daha yaşlıydı ve durumun farkındaydı. İlk ilişkim oydu ve bu yüzden ona daha da bağlandım. İlk başlarda her şey gizliydi. Ben bebeğin odasında yatarken gece yarısı yanıma gelir, beni uyandırır ve barakaya götürürdü. Zamanla daha rahat davranmaya başladık. Ama teyzem şüphelenmeye başlamıştı. Bir gün barakada kullanılmış bir prezervatif buldu. Bu onun için yeterli bir kanıttı. Bana saldırdı, beni dövdü, hakaretler etti ve beni evden kovdu. Ama kocası hiçbir şey yapmadı. Beni savunmadı. Beni suçlu çıkardı. Çünkü onun için önemli olan eşiyle arasını bozmamaktı. Bavulumu topladım ve tek başıma dışarı çıktım. Annemin yanına, anneannemin evine sığınmak zorunda kaldım. Hayatımı sıfırdan kurmaya başladım. Yıllarca onları görmedim. Bir aile toplantısında karşılaştık ama konuşmadım. Pandemi sırasında yine karşılaştık ama yine konuşmadık.
Bugün kırk sekiz yaşındayım ve dönüp baktığımda onun tamamen suçlu olduğunu düşünüyorum. Ben çocuktum, o ise yetişkindi. Benim duygusal ve ailevi eksikliklerimi suistimal etti. Belki insanlar beni eleştirecek ama bu benim gerçek hikayem.